Merhabalar Talha Bey, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ediyoruz ilginiz için. Bu salonda bugüne kadar çok program yaptık. Hem AK Parti ile hem farklı sivil toplum kuruluşlarıyla. Ama her zaman AK Parti ile çok coşkulu, çok büyük programlar yaptık. Bugün de bu coşkuyu iliklerimize kadar hissediyoruz. Az sonra sahneye çıkacağız.
Heyecan var mı?
Heyecan olmasa güzellik olmaz. Bu heyecan bizi daha da güzelleştiriyor. Öyle düşünüyoruz. Az sonra gümbür gümbür Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin coşkusunu Balıkesir'den bütün Türkiye'ye göstereceğiz. Çok teşekkür ederim.
Şu anda Mustafa Can Bey ile beraberiz. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar.
Bugünle alakalı duygu ve düşüncelerinizi rica edebilir miyim sizden?
Gerçekten çok heyecanlıyız. Çünkü şehrimize beş yıl boyunca hizmet edecek olan belediye başkan adaylarımızın isimleri açıklandı. Ee, daha önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın ismi açıklanmıştı. Şimdi belediye başkan adaylarımız, ilçe belediye başkan adaylarımız da artık isimleri belirlendi. Bundan sonraki süreçte şehrimize hizmet yolunda hazır bir şekilde, kararlı bir şekilde yola devam diyoruz. Teşkilatımızın gayretiyle, milletimizin desteğiyle, Balıkesir'imizin desteğiyle çok güzel şeyler yapmayı hedefliyoruz. Şehrimizi geleceğe taşıyacağız. Şehrimizin ufkunun daha güçlü olduğunu düşünüyoruz. Balıkesir Türkiye'nin gelecek vizyonunda da çok önemli bir şehir. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da Balıkesir'e çok önem veriyor. Onun liderliğinde bu hizmet kervanında mücadele etmeye devam edeceğiz. Siz de bugün gördünüz. Gerçekten burada büyük bir coşku vardı. Yücel Başkan'a milletimiz sahip çıkıyor. Teşkilatlarımız başkanlarımıza sahip çıkıyor. İnşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dört belediyecilik anlamında Ak Belediyeciliğin, hizmet belediyeciliğinin Türkiye'ye mührünün vurulduğu bir dönem olacak. Biz buna inanıyoruz.
Değişikliği nasıl yorumluyorsunuz acaba?
Arkadaşlar bugün bizim düğün günümüz. Bugün birlik ve beraberlik günü. Bizim adaylarımız açıklandı. Şehrimiz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Süleyman Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ ol, teşekkür ederiz.
Öncelikle adaylığınızın hayırlı olmasını diliyoruz. Marmara Adası için biliyoruz. Ee, bununla alakalı duygu ve düşüncelerinizi rica edebilir miyim?
Sayın Cumhurbaşkanımız bizi tekrar layık gördü. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Adalarda üç dönemdir belediye başkanlığı yapıyoruz. Adaların çehresini değiştiriyoruz. İnşallah AK Particilik belediyeciliğini, gönül belediyeciliğimizi adalarda tekrar yapmaya devam edeceğiz. Durmak yok, çalışmaya devam. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii Balıkesir Bigadiç ilçesinin Osmanca mahallesinde yaşayan mahalle muhtarı Mehmet Deniz'im ben. Hoş bulduk.
Ee, Mehmet Bey, sizce e, Bigadiş'ten Mustafa Göksel alabilir mi?
Kesin. Mustafa Göksel gönül belediyeciliği yapan bir başkanımız. Tabii bu siyasi Düşünceler farklıyla bir dönem bizde belediye başkanı yapmıştı. Her şeyle çok memnunduk ama tabii üstlerimiz o dönem uygun görmediler. Bugün iyiymiş. İnşallah e, gönül belediyeciliğini en iyi yapabilecek ilçelerden birisi de Bigadiç olacak. Mustafa Başkanımın arkasındayız. Tam destek. Durmak yok, yola devam diyoruz.
Eyvallah, merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizi görmek harika.
Bugünle alakalı duygu düşüncelerinizi rica ederim.
Evet, yine bir seçimin sonuna gelindi. iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Belediye Başkanlığı seçimlerinde ben de Sındırgı'dan aday adayıydım. Kısmet yine Ekrem Başkan'aymış. Durmak yok, yine yolumuza devam. Eğer yirmi ilçeden bir kadın olsaydı çok güzel olacaktı. Dört kadın biz de buradayız diyerek Kuvayi Milliye şehrine yakışanı yaptı. Ama iki bin yirmi dokuz seçimlerinde yine Allah bize nasip ederse bu yolda dik durmaya, yürümeye devam edeceğiz. Ben bütün adaylara gönülden başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhabalar Niyazi Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, bugün biliyorsunuz belediye, ilçe belediye adayları açıklanıyor. Bununla alakalı duygu ve düşüncelerinizi rica ederim.
Salon coşkulu. Cumhur İttifakı olarak Balıkesir'de yirmi ilçe ve büyük bir büyükşehir belediyesini taçlandıracağız. Ee, on tane Millet İttifakı'nda olan e, belediyeleri de Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı'na katacağız. Salon heyecanlı. Hepimize hayırlı olsun aday tanıtımı.
Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, biz de teşekkür ederiz. Bugünle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bugün düğün günümüz. Çok mutluyuz. otuz bir Mart'ta tekrar zafer yazmak için bugün Bismillah diyoruz. Hazırız, kararlıyız.
Babanız da şu an mevcut da belediye başkan adayı. Bununla alakalı duygu ve düşüncelerinizi.
İyi olur inşallah.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, biz de teşekkür ederiz. Bugünle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi bugün e, mutluyuz çünkü adaylarımızın tanıtımı var. E, yedi e, biliyorsunuz daha önce Yücel Başkanımızı tanıtmıştık. Şimdi de yirmi ilçenin adayını tanıtıyoruz. Bizim de e, Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle adayımız Sayın Mesut Eray oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ona da. İnşallah iyi, daha güzel olacak.
Merhabalar.
Öncelikle Büyükşehir adaylığınız tekrardan hayırlı olsun. Bugün Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Valla bu artık seçimin tam startı. yirmi ilçe belediye başkanı adayımızla artık Balıkesir'imize hizmet yarışına başlıyoruz.
Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Şimdiden başarılar dileriz.
Sağ olun.
Merhabalar, nasılsınız?
Şey, içeri.
Merhaba. Hamdolsun, iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, bize teşekkür ederiz. Bugünle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, bugün bizim bayramımız. Bugün e, yirmi ilçedeki e, belediye başkanı adaylarımızı tanıtıyoruz. İnşallah e, hep birlikte yirmi ilçe yirmi ilçeyle birlikte kazanan Balıkesir olacak inşallah. E, bizim bugüne kadar yaptıklarımız e, her zaman ortada. Bundan sonra da e, devam edecek. Ak Belediyeciliği sürdürmeye devam edeceğiz. Biz ben buradan seslenmek istiyorum. Ben partili partisiz herkese, Balıkesir'i seven herkese bizim tarafımıza davet ediyorum. Bizi desteklemeye davet ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşlerimiz mutluyuz, huzurluyuz. Böyle bir camianın, ailenin içinde olmaktan da son derece onur duyuyoruz. Tabii bu üçüncü dönem nasip olursa adaylığımız. İnşallah üçüncü dönemde de Havran olarak bizler daha güçlü bir şekilde gireceğiz. İddialıyız ve inanıyorum ki Havran bir numara olacaktır. Bu gördüğümüz teşkilatımızla birlikte, Havranlarla birlikte ben bu vesileyle bizleri tekrar aday gösteren, aday gösterip bizi bugün burada olmamızı sağlayan Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere genel merkezimize, milletvekillerimize, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza ve en önemlisi Havranlı yurttaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. İnşallah alnımızın akıyla otuz bir Mart'ta tekrar Havran'ı AK Parti'nin devam ettireceğiz diyorum.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Serkan Tatoğlu, e, AK Parti Altıyol İlçe Teşkilatı'nda geçmiş görevlerimiz vardı. Şu anda e, basın medya işleriyle meşgulüz.
Bugün e, biliyorsunuz ilçe belediye başkan adayları açıklanıyor. Bununla alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
E, Vizyon bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız var Yücel Bey. Onun önderliğinde yirmi ilçe belediye başkanımız da dün itibariyle açıklandı. Bugün de kendilerini tanıtım törenimiz var. İnşallah daha güzel olacak.
Alsam, nereden geliyorsunuz?
Bandırma.
Bandırma'dan.
Hı hı.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Bandırma Kadın Kolları Başkanıyım, meclis üyesiyim, ee, aday adayıydım. Ee, şu anda adayımız Cemal Öztaylan. Ee, biz de onun yanında Kadın Kolları Başkanı olarak yanında yer almak için buradayız. Ee, coşkuluyuz. Ee, İnşallah her şey güzel olacak.
İnşallah. Peki gönlünüzden geçen aday o muydu yani sizin artık?
Tabii ki büyüğümüz, Cemal Öztaylan abimiz büyüğümüz. Ee, Bandırma'yı da alacağımızdan çok umutluyuz.
İnşallah. Hayırlısı olmasın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nereden geliyorsunuz?
Erdek.
Erdek'ten geliyorsunuz. Hemen bakıyorum adayınıza bir saniye. Turan Gün, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz önce?
Ben e, M H P Erdek İlçe Sekreteri.
Ee, peki sizce Turan Gün kazanabilir mi? Bununla alakalı duygu düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii ki kazanır.
Gönlünüzdeki aday o muydu peki?
Evet. Öyle olmasaydı zaten burada olamazdı.
Hayırlısı olmasın.
Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun.
Bandırma.
Cemal Öztaylan adayımız biliyorsunuz.
Evet.
Bununla alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok iyi bir şey, çok iyi bir aday. Çok memnun olduk.
Peki gönlünüzdeki kişi o muydu? Yani aday çıkmasını istediğiniz kişi o muydu?
Tabii ki o eski abilerimizden.
O zaman şimdiden hayırlısı olmasını diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Merhabalar, nereden geliyorsunuz?
Merhaba, biz Balıkesir'in Havran ilçesinden geliyoruz.
Emin Ersoy. Sizi biraz tanıyabilir miyim önce?
Ee, ben Havran'da bir firma sahibiyim. Emin Başkanımızı desteklemek için geldik. Ee, bu üçüncü dönem başkanlığı olacak. Her zaman yanındayız.
Peki gönlünüzdeki aday o muydu?
Evet, kesinlikle.
O zaman Balıkesir hayırlı olmasın dilerim.
Ve hayırlı olacağından biz yüzde yüz eminiz. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Yakalandım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, size teşekkürler. Nereden geliyorsunuz?
Edremit'ten geliyoruz.
Edremit'ten geliyorsunuz. Şu anda mevcut olarak adayınız Muhammed Vurmaz biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir genç başkanımız. Hayırlısı olsun inşallah hakkımızda. Edremit'i alırız diyoruz.
Peki gönlünüzden geçen aday o muydu?
Tabii ki. Tabii ki gönlümüzden geçen aday oydu.
İnşallah.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun.
Amin. İnşallah hayırlısı olmasın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.